Şu anda sana vücudunda saklı bir şifadan bahsedeceğim. Bu son on yılın psikoloji, sinir bilimi ve bedenimizle ilgili en önemli bulgularından biri. Bildiğimiz üzere endokrin sistem denilen ve vücudumuzda salgılanan hormonlardan sorumlu olan bir sistemimiz var ve bu sisteme hizmet eden organlar. İşte kasların da bu sisteme ait bir organ olduğu tespit edildi. Endokrin sistemin ürettiği hormonlar hem beden hem ruh sağlığımızı dengede tutarlar. Bu hormonların az salgılanması, salgılanmaması veya çok salgılanması özellikle mental sağlığımızın bozulmasına yol açar. Yapılan araştırmaya göre kaslar her kasıldığında içinde bulunan protein ve kimyasal maddeler kan dolaşımına karışıyor. Bu kimyasallar arasında miyokin adı verilen bir protein de yer alıyor. Bu molekül içerisinde antidepresan özellik var. Kasılma anında kan dolaşımına, oradan da beyne gidiyor ve stres hormonu salgılanmasını engelliyor. Bilim insanları kasta olan bu proteine umut molekülü adını vermiş. Bu bir bilim esprisi falan değil. Bilim adamları bunu net olarak teyit ediyor ki spor yapan ve özellikle kas çalışmasına konsantre hareketler yapan insanlarda mutluluk seviyesinin fazla olması da bu molekül yüzünden. Bu molekülü kan dolaşımına salmanızın ve beyne ulaşmasının tek yolu kaslarınızı kontrakt etmeniz, yani kasmanızdır. İşte bu kadar. Koşma, yüzme, pilates, yoga, ağırlık, bunlardan herhangi birini yapıyorsanız ve kaslarınız çalışıyorsa beyninize umut molekülleri akıtıyorsunuz. Daha sonra da beyninize ulaştıklarında antidepresan olarak çalışıyorlar.